Sevgilin var mı?
Tonight I'll be waiting for you, baby. Come and see. We'll start a little game of hide and seek. If you wanna have some fun, find me.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik bir yerdeyiz. Çünkü bugün Elif'lerdeyiz. Bugün Elif'le bir challenge videosu çekeceğiz. Uzun zamandır soruyordunuz Elif abla nerede diye. Elif'in de finalleri vardı. Benim de finallerim vardı. O yüzden uzunca bir zaman video yükleyemedik ama ben de özlemiştim böyle bir challenge videosu yapmayı. Bugün sizlerle <laughs> oturamadım pek ama bugün sizlerle bir dudak okuma challenge'ı yapacağız sanırım. Yani öyle deniyor herhalde. Öyle denmiyorsa da ben ona bir uygun isim öyle denmiyorsa da ben ona bir uygun isim bulup yazarım zaten yukarıya. Ne yapacağız yani? Türkçe meali. <laughs> İkimiz yani bir kişi konuşurken diğeri kulağına kulaklığı takıp son ses müziği açacak ve diğerinin söylediği hakkında o müzik dinleyenin büyük ihtimal en ufak bir fikri bile olmadan cevap vermeye çalışacak. İlk önce ben Elif'e sorular soracağım. O şimdi kulağına kulaklığı takıyor.
Bana mı soracaksın?
<laughs> Çok mutluyum bu konuda. Elif'e bakalım ne olacak. Tamam, aç.
Allah'ım ya, çok
Son ses. <laughs> Evet Elif, ilk soru. En sevdiğin yemek ne Elif?
Her sabah yüzümü yıkarım.
Peki çok fazla senin kardeşinin yaşında izleyicilerimiz var. Kardeşin kaç yaşında?
19 yaşındayım.
Sen 19 yaşındasın da kardeşin kaç yaşında?
Kardeşimi hiç sevmem.
<laughs> Ben de.
Hiç sevmem. Tam bir gıcık.
Hangi okulda okuyorsun ve ne okuyorsun?
Okuyorum.
Ama ne okuyorsun?
Üniversite okuyorum ben.
Üniversite okuyorsun da ne okuyorsun?
Üniversite okuyorum ben.
<laughs> Okuyor.
Üniversitem çok uzakta benim. Her gün 2,5 saat yol gidiyorum.
Okuyorum ben ya.
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Evet. Ne okuyorum? Ben psikoloji okuyorum. Psikoloji okuyorum.
Sabahları nasıl birisi olursun? Huysuz mu yoksa mutlu mu?
Ben sabahları erken kalkarım hep. Yani saat 6'da falan kalkıyorum ben.
Sevgilin var mı peki? Bu çok merak ettiğimiz bir soru. Sevgilin var mı? Var mı? Onun cevabını merak ediyoruz.
Ben de seni seviyorum Meryem. Tamam işte kalk.
Peki varsa adı ne?
Elif.
<laughs> Peki o zaman okula gitmeyi seviyor musun?
Ben şey... Ya benim sevmediğim yemek yok zaten. Severim hepsini.
Peki lisede popüler biri miydin?
Evet.
Evet.
Evet. Onu ben de anlamadım. Bak bana anlamadım, ben de anlamadım. Hayır mıydı?
Günde kaç kere tuvalete gidersin?
Hayır.
Hayır. Gitmez misin?
Evet.
Hiç gitmezsin.
Bazen.
Gitmiyor arkadaşlar. <laughs> Duyduğuma göre İstanbul'da boş işlerden sorumlu bir yerde işe girmişsin. Doğru mu? Boş İşler Bakanlığı olarak. Boş İşler Bakanı olarak.
Bakanlık. Doğru. Doğru.
Harry Potter'da en sevdiğin karakter kimdir?
Anlamıyorum ya. Anlamıyorum ya. <laughs> Bir daha sorsana.
Harry Potter'da en sevdiğin karakter kimdir?
Hayır ne?
<laughs>
Hayır.
Bu soruyu geçiyorum boş ver. Peki en sevdiğin film?
Ya severim yani. Ama neyi severim?
Genel olarak seviyor ama ne sevdiğinden onun da pek bir haberi yok.
Ben herkesi severim.
En sevdiğin şarkıcı kim? En sevdiğin şarkıcı?
Şarkıcı.
Ha?
Ben genelde <laughs> şarkıcıları ayırtmam falan diyormuşum.
Ayırtmam, ayartmaz arkadaşlar.
Yani severim.
<laughs>
Genelde yabancı şarkılar dinliyorum. Seviyorum hepsini. Ayırt etmiyorum.
Ayırt etmemek de yeni bir kelime grubu.
Bir de neyse şimdi söylemeyeyim. Nicki'yi pek sevmem yani.
Makyaja kaç yaşında başladım? Bunu herkes çok merak ediyor Elif senden. Makyaja başlama yaşı kaç olmalı?
<laughs> Makyaj.
Makyaj.
Makyaj yapıyorum.
En sevdiğin makyaj malzemesi ne peki?
Yapıyorum makyaj ben.
Yapıyor ama tek bildiği şey yaptı.
Ben makyaj yapıyorum.
Peki Elif.
Yapıyorum.
Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir sözüne katılıyor musun? <laughs>
Evet.
Evet.
Hayır.
Evet.
Bazen.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
<laughs> Bu güldüğüne göre kötü bir şey olsa gerek. Hayır.
<laughs> Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
<laughs> Meryem'e soru sorma şekli. <laughs> Ben anladığım şey bu.
İleride bir YouTube kanalı açacak olsan ne hakkında açardın?
YouTube'da video izlerim evet. Ama çok değil. Çünkü ben genelde ders çalışıyorum. Öyle.
Evet, gerçekten çok
Gerçekten ders çalışıyorum. Bu arada bir şey söyleyecektim.
ders çalışma tekniklerini bize anlatır.
<laughs>
<laughs> Lafı ağzına tıktım ama ders çalışma tekniklerini bize anlatır mısın?
Ders çalışırım.
Ders çalışma tekniklerin neler?
Çok çalışırım.
Tekniklerinden bize bahseder misin?
Bir daha söyle anlayacağım.
Tekniklerin.
Teknik.
Evet, tek.
Söyleyeyim. Mesela ders çalışma tekniği mi diyorsun?
Yes.
Yeah.
<laughs>
Şimdi şey, ben çok iyi ders çalışırım. Derste ses kaydı alırım, sonra ses kaydını çıkartırım. Sonra onları temize geçerim, sonra okurum.
Gerçekten hiç benim tarzım bir arkadaş değil arkadaşlar. Hiç değil. Ben nasıl bu kız arkadaşlık ediyorum anlamıyorum.
Şarkım bitiyor.
<laughs> Tam vuracaktım.
Şarkım başlıyor.
Şarkı bittiği için bekliyorum. Boş zamanlarını nasıl değerlendiriyorsun Elif? <laughs>
Bir daha söyle. Dudağını okuyorum işte. Okuyorum. <laughs> Acun abi okuyorum. <laughs> Ay ses.
Boş zamanlarını nasıl değerlendiriyorsun? Hava karartmış güzelmiş.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Evet diyor.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Evet dedi Allah'ım.
Hayır. Ne oluyor ya? Hayır.
Meryem'i ne kadar seviyorsun <laughs> koçum?
Koçum mu? Duydum.
Meryem'i ne kadar çok seviyorsun?
Hayır. Güzel bir şey söylemiş olmalıyım. Surat asıldı.
<laughs> Şimdi sıra bende.
Hayır.
Başlatıyorum.
Tamam mı? Bu kaç? <laughs> Bu kaç?
İki.
Bak gördünüz mü? Duyuyor. <laughs> Görüyor.
Hiçbir şey duyamıyorum. Az kıssana.
Ben güzel miyim? Ben güzel miyim?
<laughs>
Bak gördünüz mü? Duyuyor.
Sen güzel misin?
Bak gördün, duyuyor işte. Biraz artıralım ve duyuyor. Bu nasıl? Nasıl gülüyor?
Gülme.
Nasıl komik bir şeymiş bu da, gülüyorsun bu kadar. Soruyorum sana. Az konuş. Yavaş.
Tamam, az konuşayım.
Heh, tamam. Duyduğuma göre çorapları pek pis kokarmış.
Evet Elif. Kesinlikle katılıyorum. Çok doğru söylüyor.
Evet, gerçekten çorapları iğrenç kokar.
İnşallah kötü bir şey <laughs> söylemiyordum.
Hani annelerimiz der ya böyle.
Yalan yalan. Ayaklarım kokmuyor.
Al işte. <laughs> Anladı ya. Yok yok, sana demiyorum. Ay bunun ayakları var ya, peynir kokulu cips gibi kokar.
Sağır ol.
Tamamdır. İkinci soru. Duyduğuma göre beni çok severmişsin.
Seni çok seviyorum.
Evet biliyorum. Duyduğuma göre benimle evlenmek istiyormuşsun.
Turşu mu?
<laughs> Turşu değil, benimle evlenmek istiyormuşsun.
Evet, seni çok seviyorum.
Evet işte benimle evlenmek, bir evlilik müessesesine oturmak istiyormuşsun.
Seni evlendirmek istiyorum.
Tamam, bu soruyu da... Evet. <clears throat> Üçüncü sorumu soruyorum sana. Duyuyor musun beni? Gözlerindeki kahverengiler lens mi? Nasıl düşünüyorsun?
<laughs>
<laughs> Gözlerin lens mi?
Doğru söylüyorsun. Elif hep doğruyu söyler.
İşte bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir de ne dediğini anlasam.
Evet, gözlerin de lens olduğunu duyduk. Dudaklarında silikon var mı?
Dudakların?
Silikon var mı?
Dudaklarını seviyor musun mu?
<laughs> Dudaklarında silikon var mı?
Dudaklarını öper misin mi?
<laughs> Ay çok komikti bu. <laughs>
Şu an seni öpemeyeceğim.
<laughs> Neyse tamam. <laughs> Tamam. Saçlarını böyle şey gibi duyduğuma göre saçlarını böyle çok kısa kestirmek, Smiley'in gibi kestirecek misin? Smiley'in saçları gibi. Öyle miymiş?
Çok uzun sordu, hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam. Saçlarını diyorum.
<laughs> Çok doğru. Bir gün bir keresinde aynen öyle olmuştu. Mesela Elif'le yolda gidiyorduk. Elif'in kafasına kuş sıçmıştı. <laughs>
<laughs> Nasıl bir yalan be bu yalancı? Tamam o zaman ikinci soru. Geçenlerde bisikletten düşmüştün, doğru mu?
39 numara giyiyorum.
<laughs> 39 numara. Ayak numarasını söyle. <laughs> Hediye atacaksın 39. <laughs> Tamam.
Galiba öyle giymiyormuşum çünkü çok gülüyor.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Peki her sabah kalktığında ne yaparsın?
Yıldız Teknik'teyim.
Evet. Peki okulun neresi?
Hiç. Çok seviyorum, gerçekten çok seviyorum.
<laughs> Evet.
Her gün.
Peki gerçekten ne sormayacağım bunu. Daha terbiyeli şeyler sormaya karar verdim. Anneni sever misin?
Çok severim.
Kimi seversin?
Çilek'i severim.
<laughs> Tamam. Peki beni sever misin?
Elif'i çok.
Ya sadece beni anlıyor görüyor musun?
Elif'i sevmem. Vazgeçtim. Garip şeyler soruyor hissediyorum ve şu an çok bağırdığımı da hissediyorum.
<laughs> Evet, çok bağırıyorsun.
Çünkü duyamıyorum.
Tamam.
Kendi sesimi zor zor duyuyorum.
Tamam. Başka bir soru.
Elif'inkini hiç duyamıyorum.
Telefonun kabı nasıl?
En sevdiğim oyuncu.
Evet.
En sevdiğim oyuncu şu an Türklerden mi yabancılardan mı Elif Hanım?
Yabancı.
Yabancı. O zaman sallayayım şu anda. Ryan Gosling diyorum, kafama aklıma şu an ilk o geldi.
Tamam. Aferin.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Sağ ol, teşekkür ederim. Şu an duyuyorum.
Oo, <laughs> O zaman niye bağırıyorsun?
<laughs>
<laughs> Kaşları çok güzelmiş.
Dişlerimi mi fırçalamak?
Evet, dişleri çok sarıymış.
Allah belanı versin. <laughs>
<laughs> Anlıyorsun demek. İyi, bazı şeyleri anlaman güzel. Elmacık kemikleri çok güzelmiş.
Elmacık kemiklerim çok güzelmiş ha.
Evet, yanakları çok şundul.
Biraz fazla yanaklıyım.
Aferin, güzel şeyleri anlıyorsun bazen. Vay tosunum benim. Evet, okulu seviyor musun?
Okulu sevmiyorum.
Dersleri seviyor musun?
He?
En sevdiğin ders?
Lisedeyken mi?
Hayır.
<laughs> Pek sevdiğim bir ders yok.
Üniversitedeyken. Lisedeyken en sevmediğin öğretmen?
En sevmediğim öğretmen.
Evet, lise.
Lise. İzleyen hocalarıma selam gönderiyorum ilk önce.
<laughs> Allah'ım. Çok düşünecek bir şey yok mu acaba bunda? Hatırlayacak.
İhsan Hoca'yı pek sevmezdim.
Oo, sadece o mu?
<laughs> Ne?
<laughs> Sadece o mu? Sadece o mu?
Melih Hoca'dan nefret ediyorum. Bir keresinde ben kopya çekerken gelmişti.
<laughs>
Beni yakalamıştı, kağıdımı almıştı, sıfır vermişti.
Başka? Başka? Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Şu an hatırlayamadım ama.
İngilizce.
Dinci mi?
İngilizce. İngilizce. İngilizce.
İngilizce.
Evet.
Aa!
<laughs>
Bir keresinde 100 100 olan dersime 53 vermişti. Neyse, kötü örnek olmayayım.
<laughs> Tamam. İlkokul öğretmenin adı.
Ne?
Ne değil arkadaşlar. İlkokul öğretmeninin adı.
Saniye Şirin.
Şirin miydi?
Pek sevmez ama kötü örnek olmayayım.
<laughs> Tamam.
Elif'le hep ikimiz tahtaya çıkarıp kafalarımızı böyle vuruyordu. Yapamayınca soruyor. Pek soruları yapamıyorduk.
Her şeyi söylemeseydim keşke o kadar.
<laughs>
Açık olmaya gerek yoktu. Peki en sevdiğin mağaza? Hani kıyafet mağazası. Mağaza.
Çaydanlıktan içmeyi seviyorum.
Evet. <laughs> Güzel. Çaydanlık. Bu arada geçenlerde sallama çay yaptım hanımefendiye. Bana bir ton laf etti. Neymiş? Eve gelmişim sallama çay yapmış. Hayır yani hatırlıyorum 8 sınıfta bana sallama çay bile yapamıyordu bu, tamam mı? Neyse bunu sonra şey yaparız. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ben de iyiyim valla. Çok hoşuma gitti bu durum. Saçlarını kırmızıya boyatacak mısın?
Kaşlarımı dolduruyor muyum mu?
Saçlarını kırmızıya boyatacak mısın?
Saçlarım boya mı?
Evet. Evet. Kırmızıya boyatacak mısın?
Hayır, değil.
Değil mi?
<laughs> Değil.
Ya. <laughs> Tamam, başka bir soru bulayım.
Katılıyorum.
Daha soru sormadım.
<laughs> Çok doğru söylüyor.
Daha soruyu sormadım. Düşünsene geveliyorum böyle soru soruyor.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Az önce Elif'in biraz bilmesini, benimse hiçbir şey bilmeyişimi izlediniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şey yaparlar.
Gerçekten hiçbir şey duymadım yani. Umarım Elif bana güzel şeyler söylemiştir. Telefonla oynama arkadaşım.
Yok yok, hani eskiden şey yaparlar böyle böyle yaparlardı ya, o geldi aklıma sallanırken de neyse tamam.
<laughs> Biz solda sallandık müzik dinleyip kafa güzel oldu birazcık.
<laughs>
<laughs>
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. Ne kadar kuru bir şeydi. <laughs> Gel kafa tokuşlarak bitirelim.
Aşk.
<laughs>
İvana ve Nurella'nın şeyini yapalım. Aşk. Saniyesine selam gönderelim. <laughs> Bye bye.
Tamam.